Yapay Zekada bu haftadan herkese merhaba.
Merhabalar, kımıl ve kımıl.
yirmi üçüncü hafta.
Bayağı yapmışız ya.
Ya yılın yarısı geçtik hatta.
Bayağı. Hakikaten ya. Ve hala eğleniyoruz.
Aynen öyle. Gayet keyifli. İlginizden dolayı da çok teşekkür ederiz. Güzel yorumlarınız için de teşekkür ederiz. Ee, gündem yoğun. Yine bir sürü şey oldu.
Bir sürü şey oldu hakikaten. Yani
Şimdi dur önce o zaman sen giriş yapacaksın ama abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayınız diyorum ve konularımıza başlıyoruz.
bir numara her zaman olduğu gibi OpenAI, G P T, G P T dört O, Sam Altman, e, yedikleri, devirdiği çamlar.
Evet.
Şu ara e, fazla özgüvenden kaynaklı olsa gerek, züccaciye dükkanına girmiş fil gibi her tarafı kırıp dökmekte. Zeki bir adam, dahi düzeyinde, çok başarılı ama e, sırayla geleceğiz. Bazı a, hareketleri var ki onu tarihe geçirmek yerine tarihin çöplüğüne de atabilir.
Denyolukları var ya.
<laughs> Denyolukları var.
<laughs> Düz söyle şunu diye.
<laughs> Yani denyoca davranıyor.
<laughs>
E, sırayla gidelim. Önce e, teknik e, bilgilerle, fayda olacak şeylerle.
Şimdi evet, ben, ben kullanıcısı olduğum bir şeyden bahsedeyim. G P T dört O Mac bilgisayarlarda masa üstüne geldi. Hemen kurdum.
Nasıl?
Gayet başarılı.
Başarılı.
Ee, çok işime yarıyor. Elimin altında duruyor yani sürekli.
Yan, yan penceredeki e, datayı okuyup onunla ilgili yorum yapıp çözüm üretme kısmı e, anlatıldığı gibi lansmanda o derece verimli mi?
Onu denemedim hiç. Öyle, onu, onu da deneyeyim hemen.
O esas benim meramı şey yapan o. Yani yandaki dokümanı özetle, yandaki e, koda bak, yandaki fotoğrafı incele ya da videoyu bununla ilgili şöyle yap deyip yani kopyala yapıştır yerine direkt yanda çalışabilmek çok zaman kazandırıcı olsa gerek.
Tabii tabii. Yani ya bir kere G P T dört O ile beraber gerçekten bir e, yapay arkadaşımız var.
O
Asistan mı dersin, arkadaş mı dersin, o köle mi dersin, <laughs> ne diyeceğimi bilemedim ama gerçekten onu hissetti.
sigortasını yatırıyor musun abi?
Ha, o, yok işte o güzelliği var.
<laughs> O güzel değil mi?
Hiç sigortası da falan yok.
yirmi dolar es.
Onun yirmi dolarını veriyoruz, devam ediyoruz.
Hani sana bir karikatür attım ya, e, yapay zekalı robotlar dünyayı işgal ederken, yok ederken bir tanesini avucuna almış robot. Senin korkmana gerek yok. Sen her seferinde teşekkür ediyordun diye. <laughs> Hiçbirini unutmuyorlarsa sıkıntı yani. <laughs>
Vallahi ben hiç teşekkür etmiyorum.
Ben ediyorum.
Emir kipiyle konuşuyorum. Yap, yap, ya yapar mısın diyorum tabii. O kadar da değil de bana bunu yap falan demiyorum.
Abi risk alma. Bak <laughs> Memo- memori de var biliyorsun.
Diyorsun ki arayı da böyle tutmaya da başladı artık.
Tut, tutmaya da başladı. Ondan sonra gün gün dakika dakika e, Timur Efendi bir konuşmamız lazım durum olursa.
Eh, sen şöyle demiştin hatırlar mısın falan diye böyle.
<laughs> Ondan sonra kurtarma yazılısı falan işe yaramaz yani. <laughs>
Ya yapar mısın diyorum canım, yap demiyorum ben de. Mısınlı konuşuyorum en azından.
Ya buradan e, yapay zekaya kibar olmanızı öneriyoruz.
<laughs> Yapay zekadan tırsıyoruz.
<laughs> Ne olur ne olmaz yani bunlar fena geliyor.
Suyuna gidelim.
Yarın bir gün önümüze e, şey gibi amel defteri gibi dizerlerse sıkıntı yani.
Kalbini kırdım. Ki bunlar her şeyi lok kaydını tutuyor yani. Amel defterinin kralı var ellerinde.
<laughs> Kralı var.
<laughs>
E, devam ediyoruz.
Sen de ikinci madde.
<laughs> OpenAI, e, burada Sam Altman gene bir, bize göre oldukça yanlış bir hareket yaptı. Sen bunu yanlış yapıyorsun bak. E, OpenAI yapay zekanın insanlara karşı oluşturabileceği riskleri araştıran, e, önlemleri e, kovalayan e, ekibi, yani yapay zeka varoluşsal risk ekibini dağıttı. E, İlya'nın arkasından. E, bu e, çok tehlikeli bir hareket.
Onunla ilgili farklı bir yöntem söyledi. Hani biz bunu artık birimlere yaydık. Herkes bununla ilgili sorumlu var ama ya birisi atlarsa o detayı. Hani bununla ilgili
Ya sırf bundan sorumlu bir ekibin tutulması bir tık güven verir.
tabii ki dünya için önemli.
Evet.
Yani bakalım bu nasıl riskler getirecek. Bununla ilgili neler göreceğiz. Onu göreceğiz. Benim favori haberime geldi sıra.
<laughs> Ona çok gülmüştüm.
Katolik grubun ürettiği yapay zeka gerçekten de bir rahip olduğunu iddia etmeye başlayınca görevinden alındı.
Yani bu sansürsüz, uncensored, e, kendi lokalize çalıştırabileceğiniz L L M'ler var.
<laughs>
E, o mesela şeyin, e, Facebook'un Llama üçü falan çok başarılı. Mistral ve hakeza bunlar e, kullanabiliyorsunuz ama sansürsüzleri kendi datanıza train edip de bir de e, inançla ilgili işlerde biliyorsunuz geri adım olmaz, yani sorgulama yoktur. Muhtemelen bu Katolikler de biraz e, sofu oldukları için yani sen Allah'ın şeyini orada yazarı ne diyorsa odur falan denince yapay zeka <laughs> almış başını gitmiş herhalde.
Tabii. Orada fikir üretmeye de başladıysa böyle farklı farklı.
<laughs> Yani bu budur, itiraz istemem durumları oluştuysa
Elleri arkada bağlayıp tesbihle dolaşmaya başladı demek ki.
şalteri çekmişler. <laughs>
<laughs> Kapatmışlar hemen.
Yani az önce dediğimizde çok örtüşüyor. Yani yapay zeka varoluşsal risk ekibini kapatırsanız e, ben rahibim, ben kardinalim diyen yapay zekanın <laughs> fişini çekmek zorunda kalırsınız.
Risk grubu. Yarın peygamber de olur. <laughs> E, tatsız.
Tatsız.
Bu arada e, Seyir Kafe'deyiz. Bu sefer arkaya manzarayı aldık. Öylece bak şu, şu hafif mavi yeşil görünen yer işte deniz.
Yapmasa mıydık bilmiyorum ama. Yani zor koşullar tabii. Yani sizin için katlanıyoruz biz de.
Evet. Biz çekimi bitirip suya atacağız kendimizi deyip daha da pisleşeyim ben.
<laughs>
Evet, Microsoft e, geçen hafta da bir lansman yaptı biliyorsunuz. Copilot'u e, bir şeyler yapmak için bir kapattılar ya da
Online canlı yapmadılar. Sonra dokuz saatlik falan bir lansmanmış galiba. Sonrasında düştü görüntüler ama
ya oradaki işte Copilot'la ilgili geri çağırma yeteneğini e, isim olarak recall olarak duyurdular.
Recall güzel bir iş.
Ondan sonra artık ekranı ve kendi kullanıcı arayüzünde görebiliyor. E, Copilot tabii şey o bu arada e, Osman'a da ekran görüntüsünü attım. Copilot Pro'nun fiyatı yedi yüz yirmi lira mı oldu?
Öyle bir sağlam rakam.
yedi yüz küsür lira atayım, onu da ekrana gösterelim.
Ya merak ediyorum. Bir Gemini'nin ya da bir atıyorum sana e, Claude'un yap, yapamadığı neyi yapacak?
Kuş mu konduracak?
G P T zaten e, dört Omni geldiği zaman ekrandaki her şeyi görebiliyor.
Aynı altyapıları kullanarak.
Yani ben orada ha Copilot'a entegre etmişim, ofise de oradan okutmuşum. Ha e, iki ekranı yan yana açmışım. Yandaki Word şey, penceresini incele demişim.
O, orada şöyle bir detay var şimdi biliyorsun, G P T dört o Mac bilgisayarlara geldi. P C'ye daha gelmedi.
Onu Microsoft istemiş ama. Ben kendim geliştirip süreceğim.
İşte, işte bunu yapmış.
Siz karışmayın. Bunu yapmış.
Adam diyor ki ben oradan ekmek yiyeceğim ayrıca diyor.
Evet.
Sen karıştırma beni.
O on üç, on üç toplamda on üç milyar dolara sattı. Yani adam haklı.
E, onu bir yerden çıkaracak.
Çıkaracak. Ama artısını bilemedik.
Ama bilmiyorum.
Deneyeceğiz. Vermeye değer bir aylık bir abone olsak baksak mı?
Yok ya, boş ver.
Böyle.
Ben G P T dört O'da ben yapıyorum her şeyi.
Yani aynı şeyi yapacak gibi geliyor bana da. Recall güzel. Ya makineye gömülü olarak ya bilgisayarınızda yaptığınız her işlemin kaydını alması. Ama olmadık sitelere girip de onunla ilgili sorguladığın zaman şuradaki siteye de baksak mı derse biraz sıkıntı.
Her şey kayıt altında. Heh.
Patronun önünde <laughs> açması durumunda.
Tabii. Geçen hani şuraya girmiştik ya senle beraber.
Girmiş diye. E, kapat onu, karıştırma.
Oğlum o yok o yok diye.
<laughs>
Ben desktop böyle bir film vardı. Desktop makineleri ekranını kapatıyor böyle. Büyük, büyük monitörünü böyle laptop kapatır gibi. O yakalanmak kötü bir şey ofiste, evet.
Şeye, e, not almıştık. Copilot günlerdir kapalı diye ama sabah saatlerinde açık olduğunu gördüm.
Açıldı. Bugün cumartesi çekiyoruz biz bunu.
E, o geçişleri diğer e, mesela G P T dört falan tak diye bir anda e, çok smooth geçiyor.
Bugün açıldı. Hissetmeden
Bunlar Bing'i kapatıyor, işte e, gömülü olan Copilot'ı kapatıyor falan. Geçemedik diyor, arama yapıyorsun. Sizin hatanız değil, bizim hatamız değil.
lan diyor. <laughs>
Bir şey de becerin diyeceğim de Benman yeriz sonra.
Yani.
<laughs>
Şimdi mesela e, Microsoft'un A I P C'lerimiz MacBook'tan yüzde elli hızlı açıklaması var. Yani P C neticede yazılım Windows.
Diğeri komple kapalı ekosistem. Yani yazılımı da donanımı da kendi yapıyor e, Apple.
Yani
Microsoft'un bunu dışarıdan aldığı çiple işte OpenAI'den aldığı G P T'yi birleştirerek falan çok ikna olmadım.
ben de olmadım. Yani ben kullanıyorum. P C de kullanıyorum, Mac de kullanıyorum ama hani ben böyle yüzde elli bir fark falan bir şey de görmedim yani.
Bastık geçtik biz artık yır, yır, yani bakacağız.
Bilmiyorum. Ee, ChatGPT Scarlett Johansson'la ilgili sesle ilgili bir sıkıntı olmuştu hatırlarsanız, takip edenler bilir.
Sam Altman orada fena bir
E, Her filminin de oyuncusu, başrollerinden biriydi. O sesi istemediğini
o tweet'i atmayacaktı. Her diye bir gün önce Sam Altman o tweet'i attı, şan olsun falan diye aynı hedefledi falan.
hedefledi orada.
Olmadı. Boşa düştü. Çok kötü rezil oldu ve Scarlett'in bu konuda bir tecrübesi de var. Daha önce Hollywood yapımcılarına kendiyle ilgili görüntü, imaj, işte bir filmdeki bir acting'i, sesi, bir şeylerin kullanılması durumunda tak diye dava açıyor ve kazanmış olduğu davalar da var. İşi bilen de bir hatun ve iyi bir avukatı var.
Scarlett Johansson'ı bayağı yakın takip ediyorsun anladığım kadarıyla.
Yok, hukuken ve yapay zeka alanına girdiği için yani sadece e, profesyonel bakış açısıyla e, takip ediyorum kendilerini.
Ha. <laughs> Geçtik. <laughs>
<laughs> Yani bu konuda Sam Altman sağlam bir dava yiyecek. E, muhtemelen
Ya alışık ya, o sürekli sağlam dava yiyor. Hiç boş davası yok babanın yani.
New York şeyde e, New York Times bile çöktüremedi.
Times'ta da.
Çünkü arkasındaki abiler çok büyük hakikaten. Yani herkesin bu adamın yeteneğine ihtiyacı var.
Yani evet, bilmiyorum ama e, onunla ilgili de bir maddemiz var.
Maalesef ki.
Orada konuşacağım. Sam Altman'la ilgili de bir şeyler söyleyeceğim. Adobe Microsoft Copilot için yeni Adobe Extension'ı kur- kurmak için Microsoft'la anlaşıyor.
Ya Microsoft'ta Copilot'a extension olarak Adobe'nin gelme anlaşması eskiden şaka gibi gelirdi. Ya Adobe ya falan. Ama şimdi büyüklerin hepsi takır takır anlaşıyor.
Ha,
Yani OpenAI ile Apple'ın anlaşması gibi.
mecburlar.
Siri'yi sen yapan adamsın. Ee, bu kadar imkanın var. Bir türlü olduramayıp e, Siri'nin yerine e, G P T dört Omni'yi yapmak için anlaşma yoluna gidiyorsun. Demek ki yukarılarda işler o büyük teknelerde, gemilerde çok manevra olmuyor bu kadar.
Aynen öyle. Şimdi geldik bir önemli maddeye.
Bu çok ilginç abi, anlatsana onu.
Şimdi hyperbee A I diye bir yapay zeka var.
Denedim.
Bir Türk var bunun arkasında.
Evet.
Ahmet Karakaş.
Abi o, sen o WhatsApp'tan bu bilgiyi bana verdiğinde hemen apar topar gece işi gücü bırakıp denedim. Ee, evet ya, bu güzel iş.
Hyperbee mi?
Yani hızlı ve
Şimdi onun arka tarafını alacağım. Bu arada Ahmet Karakaş, Hyper-B'nin e, başındaki e, Türk ve acayip zeki.
Seattle'da mıydı?
E, yok, San Francisco'da.
Silikon Vadisi'nde.
Silikon Vadisi'nde. E, şimdi Ahmet Karakaş'la gecenin yarımında birinde bir e, Zoom toplantı yaptık.
Aa, söylemedim bunu.
Büyük bir heyecanla. Tabii bunu buraya sakladım.
O güzel. Bak ya.
İşte Ahmet Karakaş'la özel röportaj yapacağım bir kere. Çok özel bir insan. Bu ismi not edin bir kenara.
Güzel iş.
Hyper-Bee de e, süper arı e, demek. Süper arı aslında bir İTÜ'lülük de var. İTÜ'den, İTÜ'den çıkma.
Bizden yetişme yani. Amerika'dan falan.
Amerika Stanford'da da e, tabii bizden ama çıkmış ama Stanford'a gitmiş yani en azından İTÜ'de.
Oralarda Stanford'da mı? He.
Benim Bülent Çakır diye bir çok samimi arkadaşım var. Aile dostumuz e, uzun yıllardır. E, Bülent söyledi bana. Ahmet'le senin tanışman lazım Timur. Acayip bir adam. E, hyperbee diye bir yapay zeka yapmışlar. Bir incele falan filan. Öyle başladı ve inanılmaz heyecanlandık. Çünkü gördün sen de Hyper-B'yi.
Evet, çok hızlı.
E, çok hızlı. Ahmet Bey'e şeyi sordum. Yani bu, buradaki başarının sırrı ne? Biz dedi OpenAI gibi büyük bir model üzerinde değil dedi. Biz aslında daha e, kompakt bir yapı kurduk ama yaptığımız algoritma OpenAI ile de konuşuyor, Mistral'le de konuşuyor.
O, onun önü çok açık. O işin önü çok açık.
Anladın mı? Yani bütün yapay zekalarla haberleşiyor.
Onu, onu az buçuk fark ettim. Birden fazla A P I alıyor falan ama e, esas çekirdek daha hızlı ve bunu Grok yapmış.
Aynen.
Şeyin, e, X'in, e, Elon Musk'ın Grok değil. E, bir tane daha var Q ile.
İlk çıkan aslında.
Evet. Onlar e, kendi özel çiplerini falan yaptırmışlar. Sağlam e, yatırım da almışlar. En hızlısı oydu. Ama e, yetenekleri kısıtlıydı tabii. Yani birçok soruda e, hızlılığı doğruluğa tercih ediyordu falan. Bu Hyper-B'nin şeyi, çıktıları da güzel.
Şimdi hyperbee nokta A I altta yazdım gördünüz. Onu bir kurcalamaya başlayın. İki hafta içerisinde Türkiye'de yeni versiyonunu devreye sokacaklar. Benchmark test aslında Türkiye'de olacak. Ee, o anlamda şanslıyız. İlk biz göreceğiz. Sonra Amerika'ya açılacak ve çok daha e, büyüyecek ondan sonra hedeflenen o. Dolayısıyla e,
Buradan yetkililere, devlet yetkililerimize, <laughs> Havelsan'a, efendim, <laughs> Aselsan'a, TÜBİTAK'a.
ya bu ya, ya valla e, Ahmet Bey herkesi tanıyor bu arada. Acayip bir çevre. Sam Altman'dan bahsettik birazcık. E, çok küfürbaz ve e, içeride sert bir yöneticiymiş. Mesela bu detayı ben bilmiyordum. Küfür ettiğini bilmiyordum. Öyle sen ma- masum görüyorsun videolarda, röportajlarda, aa, temiz çocuk falan filan.
Ha. Hep öyle duruyor falan. Evet.
Bayağı hırpalıyormuş e, personeli de. Onu bir öğrendim. Bu arada Ahmet Bey'le görüşmemizde e, Nvidia C E O'su Jensen e, Huang'ın da e, kankası olduğunu öğrendim.
E, abi sağlam abiymiş ama yani ya.
<laughs> Kankalara bak. Evet, burada bugünkü gündemimizde yok ama Nvidia çeyrek sonucu, son çeyrek yıl sonunu açıkladı.
<laughs> Şey,
İnanılmaz değerlendi. Borsada yüzde on zaten fırladı gitti yine. Ee, işte Ahmet Bey onlarla konuşuyor. Onlarla network yapıyor. Dolayısıyla o röportajı mutlaka izlemelisiniz. Hatta e, sorularınız olursa da önceden soruları alırım. E, röportaj sırasında seyirciden gelen sorular diye de.
e, bizim network'ümüz de hiç fena değil bu arada. Bakıyorum da böyle bir ucundan ucundan.
E, tabii.
Yani iki kişi sonrasında ulaşamayacağımız insan kalmadı neredeyse abi.
E, de, tabii. Bir de
<laughs> Her dünyayı yöneten yedi aile var ya.
<laughs> biz yancıları, <laughs> yancıları, yancıları.
<laughs> Sekiz <laughs> yancılar olarak.
A- aynı masada oturup çay kahve içeriz biz.
<laughs>
E, yani kısacası Hyper-V çok özel bir yazılım, e, yapay zeka. Bununla ilgili gelişmeleri yakından ta- takip etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ahmet Karakaş'ı da ayrıca inceleyin derim. E, detaylarını göreceksiniz.
Ben o gece Zoom yaptığını bilmiyordum ama yani
Ben abi çok heyecanlandım.
her detayını anlattırırdım sana. Çünkü ben de çok merak ediyorum yani bu.
Aynen aynen. Burada tabii her şeyi de anlatmıyorum bu videoda. E, röportaj da olacak.
E tabii sen tabii bu, bu, bu şey e, ne denir ona, e, özel haber sizin e, kullanın haber atlatma pardon.
Sana ama ayrıca açıklarım. Tabii tabii haber atlatma.
E, e, basın jargonuyla haber atlatma.
E, tabii. Şimdi mesela burada duyanlar e, bayağı şey takip edecekler diye düşünüyorum.
Yani e, Canva a,
E, Canva lansman yaptı. Duyurdu duyurdu. Mail attı. Gelin gelin acayip şeyler olacak.
çok hevesle bekledik ama ya e, fıs çıktı biraz.
Evet ya bayağı
Yani ta, tamam e,
ya da çok büyük şeylere alıştık da bunun yaptığı ufak mı geldi bize ya?
abi öyle oldu.
Yani sanki.
Yani e, Canva'yı severiz. İçindeki yapay zeka özelliklerinden çok ben maksimum faydalanırız.
Ben fan kullanıcısıyım.
Çok ciddi e, işlerimizi kolaylaştırır ve e, bu satın almalardan sonra çok sağlam bir lansman beklemiştim. Bu arada bir küçük tüyo verelim. E, şu anda gelen Canva'nın ara biriminden e, yeni interface'i göremiyorsunuzdur. Sizin için düğmesine yedi kere basın. E, böyle bir şey bug, bug mı diyelim artık, ne denir ona, Paskalya yumurtası saklamışlar.
Sonra kadehinizi kaldırıp kafanızın üstünde döndürün.
<laughs>
Bakın ekran nasıl değişiyor.
yedi kere tıkladığınız zaman sizi yeni interface'e atıyor. Güzel, e, fer, böyle fresh bir interface yapmışlar.
Ferah.
<laughs> E, öneririz ama teknik özelliklerde çok büyük sıçramalar yok.
<laughs> Dört oda bir salon.
Sadece kendi ekosistemi içinde gömülü olan aplikasyonlara çok güzel şeyler gelmiş. E, o, o da kendileriyle ilgisi yok. Dış üçüncü parti geliştiricileri ekliyorlar sürekli. E, orada güzel şeyler vardı. Onlara bakmanızı öneririm.
Ee, daha önceki bölümlerde söylemiştik. Affinity'yi satın almıştı. Yani mikro, e, Adobe'nin e, çok daha hesaplı muadili. Yani yüzde doksan oranında Adobe'nin yaptığı işleri yapabiliyor. Vektörel çizimden foto manipülasyona, video vesaireye kadar falan.
Hı hı. Canva bünyesine kattı onu.
E, Canva bünyesine kattım. Ben onu eklemelerini beklemiştim. Onu eklememişler. Fakat e, Pro ve e, S T K kullanıcılara açtıkları bir duyuru sayfası vardı. Orada gördüm. E, ücretsiz olanlar ve e, para ödeyenler için ilk gelmek üzere e, Join liste açmışlar. Join liste girdim. Bugün yarın Affinity'nin de bize açılmasını bekliyorum. E, yorumları ondan sonra yapacağız ama bunu yaparsa o da çok güzel bir iş.
Yorumlarını alırız.
Çünkü aylık dünya kadar Adobe'yi kızdırmayalım, ödüyoruz paramızı. Yıllık peşinden ayrı konu.
<laughs>
Çok iyi şeyler getiriyorlar ve çok da hızlı hareket etmeye başladılar gelişmelerde ama Affinity'nin ücretsiz ya da çok cüzi rakamlara açılması ve hatta Canva ile entegre olmasını seve seve kullanmak isterim.
Evet evet. Bence bizim gibi ekonomilerde çok kıymetli.
E,
Ee, dikkatli alın Canva. Ben Canva kullanıyorum. Hiç Photoshop, Photoshop kullanmıyorum valla. ChatGPT dört sıfır lansmanından sonra günlük ziyaret sayısını iki katına çıkarak yüz milyona ulaştı.
ki üstelik daha Omni'nin özellikleri tam aktif olmadı, o sesler vesaireler falan.
Tabii tabii ama e, insanlar lansman, herkes bir konuştu ya.
O zaman esas patlayacak, yardıracaklar. Evet.
Me- merak edip girip baktı herkes. Denemek istediler bence.
Evet.
Dolayısıyla ondandır. Ee, ya X Grok bir türlü ben ısınamadım. <laughs> Yapay zekalardan bir tanesi. Bunu da sen oku.
Ya multimodal'ı getiriyor. Ya dediğimiz şey aslında çok büyük <laughs> özellik yani. Alt üstü falan demi-, demeyeyim şimdi. Multimodal yani ses, görüntü, video birçok şekilde girdi verip benzer şekillerde çıktı alabilmenizin e, Grok'a gelmesi. Ama Grok e, X'e gömülü. Elon e, otuz milyar dolar ödeyip de e, Twitter eski adı. Biz hala Twitter olarak biliyoruz X'i.
Kendi de geçen hafta anket açtı. Bakın isim daha güzel.
Daha güzel değil mi ya falan.
Sildi sonra onu.
Evet yani Twitter'ı e, patlatmak için ve bütün o işten çıkarmalar, işte kendi e, regülasyonları, kurallarından sonraki insanların soğumasını gidermek için e, bakın işte biz de yapay zeka ekledik, böyle yaptık falan diyor. İşte sansürsüz, esprili, fırlama bir yapay zeka diyor. Multimodal'ı getiriyoruz diyor. Ama tutmuyor, tutmuyor bir türlü. Ben G P T dört Omni varken Grok inceler, güler, geçerim.
Ben el, aynen öyle ya. Ben şimdi şimdi mesela bak insan e, davranışında bu alışkanlık kısmı var ya, çok etkilidir. E, dolayısıyla biz mesela G P T dört O'ya alıştık. Omni'ye alıştık. E, ve bunu değiştirmek kolay değil.
Bir de şey var şimdi, <clears throat> e, user interface, U I dediğimiz iş güzel ama user experience, U X dediğimiz şey daha önemli. Yani kullanıcı deneyimini ekranda doğru oturttuğunuz zaman dönüp dolaşıp oraya geliyoruz.
Ya
Canva o yönden çok iyi bir ara birim var.
bunu şöyle bunu ha, o doğru doğru örnek o. Ee, bunu şöyle de örneklendirebiliriz. Mesela insanlar Spotify'ı kullanmayı öğrendiler. Arayüzünü, menülerinin neyin nerede olduğunu öğrendiler. Ve Apple Music bir türlü istediği seviyeye gelemedi.
YouTube müzik.
Yırtınıyor.
O, evet.
Apple Music olmuyor yani. Hiçbir şekilde olmuyor. Ama herkes Spotify'ı nasıl kullanacağını biliyor. O yüzden de Spotify. Yani bu da öyle bir şey aslında.
Evet.
Yani Grok'a gideceğime G P T dört O'ya gideyim daha kolay diyor.
Aynen.
Şimdi e, bu önemli bir konu. VivaTech e, konferansı var Paris'te. Elon Musk yapay zekanın yükselişinin uzun vadede tüm işleri isteğe bağlı hale getireceğini Hobi olarak iş, <laughs> yani illa yapacaksın, hobi olarak bir iş yapabilirsiniz diyor. Ama aksi takdirde yapay zeka ve robotlar istediğiniz her türlü mal ve hizmeti sağlayacaktır diyor.
Ee, Elon, komünizm propagandası yapıyorsun yalnız. Sen bir kapitalist olarak.
<laughs> Bence bayağı diktatör kendisi.
<laughs>
Yani fırsatı versen direkt öyle olur ha, ben söyleyeyim.
Evet. E, <laughs> e, G P T dörde gelen güzel bir, güzel mi bilmiyorum. Ben e, bağladım, sonra tedirgin oldum. Google Drive ve e, Micro, <laughs> Microsoft OneDrive'a bağlayıp direkt oradaki dokümanınıza e, çağırıp haberleşebiliyorsun ama ben kullanmazken sen benim dokümanlarımda gezmediğini nereden bileyim?
Donumuzu da vermiyor. <laughs> E belki oradan eğitilecek o da.
Oradan yani ben sonra kaldırdım o bağlantıyı ama bir kere bağladım mı çıkamıyorum, mafya gibi çıkamıyorsun da olabilir.
<laughs>
Bunlar e, öyle adamlar.
Bir kere izin verdin artık sen.
E, girdik çıkamıyoruz hesabı. Yani böyle bir özellik var ama lütfen e, dikkatli bağlayın. Hakikaten değerli bilgileriniz, sırlarınız vesaireniz varsa fotoğraflarınız falan drive'larınızda e, bir kere daha düşünün derim.
Fotoğraflar, fotoğraflar.
Çünkü evet, yani yapay zekaya bağlıyorsunuz.
O kadar da açılıp saçılmamakta fayda var.
Sizin datanızın başka bir şekilde bir gün önünüze çık, e, hevesle beklediğimiz G P T dört Omni haftaya geliyor dendi.
Karşınıza çıkması.
E, tabii pro kullanıcılara. Verdiğimiz o yirmi dolar için karşılığını almayı sabırsızlıkla bekliyoruz. Gelsin.
Gelsin ya. Ben kullanıyorum bu arada, nasıl oluyor?
Gelsin. G P T dört Omni açık ama o multimodal, e, o Sky sesi falan, o vurgular, şunlar bunlar, işte videoyu sen Mac'te kullanıyorsun.
Ha ha o evet.
Tamam ama bu ta- tamamını açacak yani her şeyi her nereden girersen gir kullanabileceksin.
Ha, her gösterdiği her şey artık var olacak.
Ee, öyle olursa ben oradan devam ederim.
Ben oradayım abi.
Yani o sanırım oradan devam ederim.
Ben çıkmam. Ben ben bir tek onu tutacağım gibi görünüyor.
Gemini ya da işte atıyorum e, Meta'nın yaptığı ya da Anthropic'in Claude'u falan güzeller. Tamam ama OpenAI
Bu, bu arada e, Gemini'da ben kurumsal e, Gmail kullanıcısı, Google kullanıcısı olduğum için o açık, o da öyle duruyor.
ha, hala sende açık Pro'su. iki milyona çıktı mı? Çıktı. Kullanmıyorsun bile.
Az kullanıyorum.
Az kullanıyorsun.
Çok. Orada şuna, ben onları biraz ayırdım mesela. YouTube videosunun açıklama kısmını yazacağım değil mi? E, Gemini'de yazdırıyorum. Daha iyi biliyor orayı. Çünkü abone ol bilmem ne lan lafları bile yazıyor. O anlamda güzel.
Evet evet.
G P T dört ondan anlamıyor. Yani YouTube videosu açıklaması gibi değil. Bayağı haber gibi yazıyor sana.
Evet, düz geçiyor.
Dolayısıyla e, böyle parçalı köleleştirdim onları.
En son almıştık. O maddeyi de aslında eklemek lazım. Google A I'da da gene e, ufak ufak bütün kendi e, Google Search Engine'deki datayla e, eğitmişler anladığım kadarıyla. Kaç sene önceki birinin vermiş olduğu yalan yanlış cevabı kendine temel alabiliyor. üç beş tane öyle örnek çıktı.
İşte en büyük sıkıntı o.
Training'deki o boundaries'i, e, yani şeyi, güvenlik şeylerini saçmalıyor mu etmiyor mu te- testlerini yapmazsa, kısmazsan mutlaka elini ayağına dolaştırıyor.
Kısmazsan orayı biraz.
Kaçıncı bunların bu yaşadığı? Yani
Aynen öyle. Valla işte çıktıkça temizleyecekler gibi geliyor bana herhalde.
kervan yolda düzülür falan ama ötekinler tertemiz gidince <laughs> sansür gelecektir muhtemelen o cümleye.
Kervan onları düzlüyor. <laughs> Bip koyarız oraya bir tane.
Bilmiyorum. Bip, bip koyarız. Ama şey güzel mesela haritalara gelen A I
<laughs> Evet. Orada da çok iyi bir database'e sahip. Uydu görüntüleriyle birlikte bunları da birleştirdi.
ve chatleşebiliyorsun haritayla konuşarak, araç kullanırken falan.
Evet evet. Lan lan oraya değil lan falan.
<laughs>
Artık böyle samimi bir şekilde.
Beni en yakın kokoreççiye götür falan gibi.
Heh, aynen. Hadi bakalım şimdi mekandan çıktık. Ben nereye gitmek isterim? İşkembeci buluyor direkt.
İşkembeci bul falan.
<laughs>
Güzel ve bitirişi gene OpenAI'ye dönüp dolaşıp ama adamlar yapıyor. Sora'ya geldik.
Evet abi.
Sora'yı e, herkes şey olarak biliyor. Mesela e, V O'yu e, Google ben de üretebiliyorum görüntü falan diyor ama Sora'nın e, düşen e, off the record örneklerde videoyu oluşturma, bunu bir komut dosyasıyla ChatGPT'ye gönderme, seslendirme için Voice Engine'i kullanma ve hepsini bir araya getirme yeteneğine sahip gibi görünüyor.
Örnekleri.
Bu mükemmel bir iş.
Yani her şey tek elden çıkıyor.
Tek elden. Yani videoyu ürettim, ondan sonra gittim, yok.
Müthiş.
Sen konuyu veriyorsun, ürettim, ettim, seslendirdim, arkaya müziği döşedim falan. Hepsi ağzı paket.
Hepsi geliyor.
Bu müthiş güzel iş.
Müthiş. Müthiş gerçekten. Bizim de ekmek gidiyor yani. <laughs> Yakında.
Valla
Bu arada sonra da yakında aç. Ağustos'ta mı açacaklar?
Ağustos gibi açılacak deniyor.
Onu da söyleyelim bir daha.
İşte hep diyoruz ya, ne kadarını bize açacaklar? Stüdyolar ne kadarlık kısmını hangi A P I'yi kullanacak?
Ya belki de stüdyolar yıllık işte üç yüz bin dolar para verecek oraya ve e, full kullanacaklar.
Tabii ki. Yani o, o kullanacakları. G P T beşi mi açarlar arkada onlara bilmiyoruz nasıl olacak. Çünkü e, geçen düşen bir grafikte şu anda kadar ki e, doğrusal giden işte üç buçuk, dört, dört Omni'den sonra bir anda şaha kalkıp beş, e, A G I, A C I falan şeklinde gideceği söyleniyor.
Vallahi.
Fena bir yere gidiyoruz. E, herkes hazırlıklı olmalı. Hazırlık derken yani öğrenin, kullanın falan diyoruz ama o kadar hızlı yenilikler geliyor ki öğrendiğiniz her şeyi boşa düşürüyorlar.
Yani sürekli bizi takip etmek zorundasınız kısacası.
Bizi takip etmek hayatta kalmanız için çok çok gerekli.
Biz bu darbeleri sizin için alıyoruz.
<laughs>
Öğreniyoruz, öğreniyoruz. Sonra diyoruz ki bunların hiçbiri işe yaramıyor. Yeniden öğreniyoruz, öğreniyoruz. En büyük dil modeli bizde.
Biraz es- biz de yapay zeka e, haberleştirici esnafı falan mı olduk bilmiyorum ama.
Vallahi öyle olduk. Bence e, şey, bizi takip etmeniz faydalı. Gerçekten biz çok yakın takip ediyoruz. Hafta içi Osman'la sürekli WhatsApp'ta böyle pıt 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 paslaşıyoruz.
Sürekli evet.
Bak bunu gördün mü, bak bunu gördün mü, oha falan gibi.
Evet. Sürekli şaşırma duygusu güzel ama ya.
<laughs> Hala şaşırıyoruz.
Hala şaşırıyoruz yani.
Bitmiyor. Evet, o zaman bu haftanın da sonuna geldik.
Toparlayalım.
Ee, bizi buraya kadar izlediniz. Teşekkür ederiz. Umarız faydamız olmuştur size. Ee, yeni bölümlerde, yirmi dördüncü bölümde haftaya görüşmek üzere diyorum.
Ee, ödülümüzün videosunu koyacak mıyız? Onu unuttuk.
Aa doğru bak, bizim Ozan Siyah sağ olsun An- Ankara'ya gitmiş o Adana'dan.
Ödülümüzü aldık. Sağ olsun Ozan.
Ee, bizi de ödül videomuzu çekmiş. Onu da bir gösterelim size de. Ee, ödül de gelecek buraya.
Yılın podcast'ı.
Kargoyla yollayacaklar.
Ee, ödül bir tane olduğu için muhtemelen e, kaidesini ben üst kısmı <laughs> Timur abi sergileyecektir. Arada değiştiririz falan.
Ya te, bera, yok be, bütün sende durur bir süre.
<laughs>
Sonra bende biraz olur.
Ya o şekilde yaparız.
Ondan sonra ama neticede e, ya da evet masada gösteririz öyle arada.
Gelecek hafta masaya koymayı umuyoruz. <laughs> Ne olabilir?
Ödüllü programımız yani bugüne bugün.
Evet.
Podcast'te ödül aldık yani.
Yani
Evet, sizin sayenizde tabii ki oluyor bunların hepsi.
teşekkür ediyoruz ilginize.
Görüşmek üzere diyoruz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, katılla bu bağımsız yayıncılığı desteklemek istiyorsanız katıl düğmesine basarak kendinize uygun bir bütçe, makul bütçeler zaten beş lira on lira gibi bütçelerden bahsediyorum.
Bir de ama premium ekledim, onu da söyleyeyim. O premium'un özelliği şu: eğer o en üst seviye üye olursanız kanala, size özel canlı yayın açıyorum ve sizle teknoloji sohbeti yapıyorum. Bak.
Daha ne olsun yani.
Yani benle böyle bir sohbete girişmek istiyorsanız da en üst seviyede üye olmanız lazım ama onun dışında beş lira on lira gibi rakamlarla destekleyebilirsiniz. Ha bu nedir ki beş lira bir kişi için, ama bunu daha çok insan yapabilirse.
E bu, bu kameraları bize bedava vermiyorlar. Bu mikrofonları.
Ya aynen öyle.
<laughs> Yani.
Her şey para.
<laughs>
<laughs> Ama e, biz yani gerçekten keyifle yapmaya devam ediyoruz. E, sizin sayenizde, sizin yorumlarınız, izlemeleriniz sayesinde bunu devam ettiriyoruz.
İşin esprisi bu yana.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
E, su ısınmıştır. Biz gidelim artık.
Bir yüzelim değil mi abi? Bir serinleyelim.
Ya artık ya. Biz bir gün suda, suda yapalım.
Çok zor şartlarda. <laughs>
Bize füze atsınlar.
O, o, çok gaddarlığa girer o.
<laughs>
<laughs> Zulme girer.
Masa kuralım sof denizin içine.
<laughs> Suda diyorsun.
Nefis olur ya.
Korkarım bunu bir gün yapacağız.
Ya bence bu yaz takip takalım olur burada.
Biz bunu bu yaz <laughs> biz bunu bu yaz yaparız gibi geliyor bana.
Bence de yaparız biz bunu. Bir, o zaman prodüksiyonlu bir arkadaştan da rica ederiz. Bizi suda da çeker artık.
<laughs>
<laughs> Hadi bay bay.
Görüşmek üzere.